Düşey kesiti şekildeki olan kapta türdeş sıvı bulunuyormuş. Sıvıya iple sarkıtılan K cismi, sıvının içinde askıda kalan L cismi, kap tabanına iple bağlanan M cismi bu şekilde dengedeymiş ve ipteki gerilme kuvvetleri sıfırdan farklıymış değerli arkadaşım. Buna göre K L M cisimlerinin öz kütleleri arasındaki ilişki nedir diye soruluyor. Tabi burada öz kütle kıyaslaması yapabilmek için serbest durumda, yani ip gerilmesi söz konusu olmadan sıvının içindeki denge koşullarını bilmek gerekir. Öyleyse ip gerilmelerinin sıfırdan farklı olduğunu hatırlayarak hemen şunu söyleyebiliriz. Eğer burada K'nın bağlı olduğu ipi kesersem K cisminin sıvının tabanına e, battığını gözlemlerim. Hemen gelelim diğer ipe. Diğer ipi kestiğimiz zamansa bu kez M'nin sıvının yüzeyine çıkacağını ve yüzer konuma geçeceğini söyleyebiliriz. Öyleyse K battığına göre K'nın öz kütlesi sıvının öz kütlesinden büyüktür. L askıda kalıyor. Onun öz kütlesi sıvınınkine eşit. M'nin öz kütlesi ise sıvının öz kütlesinden tabii yüzer durumda olduğu için daha küçük olacaktır. Öyleyse bu öz kütlelerin sıralaması K L M şeklinde olacak ve bu K L M sıralaması bize Bursa şıkkında. Merhabalar sevgili genç kardeşim. K ve L cisimleri dereceli kaplar içinde T sıcaklığında sulara tamamen daldırıldığında dinamometrelerin gösterdiği değerler eşit miktar azalıyormuş. Eşit miktar azalıyormuş. Şimdi buna göre K ve L cisimlerine ait niceliklerinden hangileri kesinlikle eşittir diye soruluyor. Değerli arkadaşım, burada K ve L cisimleri sulara daldırılmadan önce, yani şekildeki gibi tartıldığında burada gördüğümüz dinamometreler cisimlerin ağırlıkları kadar, yani G L ve G K kadar bir ağırlık ölçecektir. Peki biz buradaki K ve L cisimleri suların içerisine tamamen daldırdığımız durumda nasıl bir değişim meydana gelecek? Şimdi irdelememiz bu olacak. Peki yine K ve L cisimlerinin ağırlıkları söz konusu G K ve G L olarak ifade ettiğimiz gibi. Sonra bu cisimlere etki eden kaldırma kuvvetleri söz konusu. Ve bize ne demişti değerli arkadaşım? Değerler eşit miktar azalıyor demişti. Eşit miktar azaldığına göre buradaki kaldırma kuvvetleri birbirine ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda ve yeni durumda e, burada görmüş olduğumuz e, D bir dinamometresinin ölçtüğü değer T bir diyelim ona. G K eksi F olur. E, diğer dinamometrenin ölçtüğü değer ise G L eksi F olur. Görmüş olduğunuz gibi ilk duruma göre kaldırma kuvvetleri kadar hafifleme oluyor. Öyleyse kaldırma kuvvetleri F K'lar ne diyoruz? Eşit. Peki.
Devam edelim. Biz kaldırma kuvvetini F K eşittir V batan çarpı D sıvı çarpı G olarak ifade ediyorduk. E, G yerçekimi ivmesi zaten eşit değil mi kardeşim? O eşit. Onu bir kenara bırak. Peki aynı sıcaklıktaki sulara bunlar e, bırakılıyordu. Dolayısıyla sıvıların öz kütleleri de eşit. Öyleyse kaldırma kuvvetlerimiz her iki durumda eşit olduğuna göre cisimlerin batan hacimleri birbirine eşit olmak durumunda. Ve bu cisimler tamamen sıvıya batmadı mı? E, batan hacim demek cismin hacmi demek. Öyleyse hacimleri birbirine kesinlikle eşit olacaktır. Ancak kütle ve öz kütle hakkında e, burada bir şey söyleyebilmek mümkün mü? Değil. Selamlar. Ağırlıkları eşit olan K L M cisimleri kendi içlerinde türdeş, öz kütleleri farklı X Y cisimlerinin bulunduğu kaba bırakıldığında bu şekilde dengede kalıyorlarmış değerli arkadaşım. Buna göre K L M cisimlerinin hacimlerini sıralamamız isteniyor. Hemen şunu belirtelim öncelikle. Bakın dikkat edin, ne demişti bize? Ağırlıkları eşit olan K L M cisimleri demişti. Öyleyse cisimlerin ağırlıkları eşit ve G kadar olsun. E peki bu cisimler bu şekilde dengedeyse bu cisimlere etki eden kaldırma kuvvetleri F K, F M, F L her biri ağırlık kadar olmak durumunda. Öyleyse ilk buradan çıkarımım şu olacak. K L M'nin kaldırma kuvvetleri birbirine eşittir. Okey, şimdi bu bir kenarda kalsın. Şimdi değerli arkadaşım K ve M aynı sıvı içerisinde batmış durumda. Öyleyse bu iki cismin arasındaki hacim kıyaslamasını değerlendirmeye başlayalım. K ve M'de hemen şunu söyleyeceğiz bakın. Şimdi e, tabii K ve M'ye etki eden kaldırma kuvvetlerinin eşit olduğundan hareketle F K eşittir F M diyorum. K'yı etki eden kaldırma kuvveti V batan K çarpı aynı sıvı içerisindeler D Y çarpı G eşittir. M'de ise F batan M çarpı D Y çarpı G. Bu ne demek oluyor? Bu K ve M cisimlerinin batan hacimleri birbirine eşit. Ama bize batan hacim kıyaslaması sorulmadı. Bak dikkat et. Hacim kıyaslaması soruldu. Şurada çiziyorum. K'nın bu batan hacmi ile M'nin batan hacmi, yani tamamının hacimleri birbirine eşit. Öyleyse K'nın hacmi M'ninkinden büyük olacaktır. Okey. Şu ana kadar her şey yolunda gidiyor. Peki devam edelim. Şimdi ise K ve pardon L ve M cisimler arasında bir kıyaslama yapalım. Ee, bu cisimler içinse yine şunu söyleyeceğiz. Diyeceğiz ki bu cisimlere etki eden kaldırma kuvvetleri F L ile F M de birbirine eşit. L'ye etki eden kaldırma kuvveti. Tabi tamamı battığı için direkt V L çarpı D sıvı D X çarpı G diyorum.
X sıvısı içinde batıyor, aman dikkat. Peki M için yazalım. M için de ne diyeceğiz? V M çarpı D sıvı yani D Y çarpı G diyeceğiz. Tabi alt kısımda yer alan sıvının öz kütlesi büyük olacaktır. D X büyük, D Y ona göre daha küçük öz kütleli bir sıvı. Öyleyse bu eşitliğin sağlanabilmesi için V M'nin V L'den büyük olması gerekiyor. Öyleyse değerli arkadaşım buradaki hacim sıralamamız K büyük, M büyük, L olacaktır. Buradaki sıralamayı da B şıkkında görüyorum. Merhabalar, ben Alper Emrah Gümüş. Sevgili arkadaşım, bu sorumuzda türdeş sıvı içinde şekilde dengede olan X cisminin sıvıya batan hacmi V B, X cisminin altındaki K noktasını etki eden sıvı basıncı da P K olarak verilmiş. Peki bizden ne isteniyor? Hemen ona bakalım. Şekildeki kap yerçekimi ivmesinin daha büyük olduğu bir ortama götürülürse diyor. Bu nicelikler nasıl değişir? Şimdi öncelikle V batan ifadesiyle başlamak istiyorum. Batan hacim acaba bundan nasıl etkilenecek? Olaya başlamadan önce bir de tavsiye e, vermek istiyorum. Şimdi burada bu tip sorularda olayı kafandan kurgulamak yerine mutlaka formül üzerinde çalışmanı tavsiye ederim. E, ve böylece hata yapma olasılığın azalacaktır. Hemen başlayalım. Şimdi yüzen bir cisim görüyoruz. Yüzen bu cisim için kaldırma kuvvetiyle ağırlık birbirine eşit değil mi? E tabii eşit. Hemen öyleyse kaldırma kuvvetini V batan çarpı D sıvı çarpı G olarak yazıyorum. Ağırlığı ise V cisim çarpı D cisim çarpı G olarak yazıyorum. Bakın burada yer çekimi ivmeleri G'ler öldü. Şimdi bunlar hakkın rahmetine kavuştuğuna göre artık batma oranı V batan bölü V cisim eşittir D cisim bölü D sıvı diyorum ve bu neye bağlı değil? G'ye bağlı değil. Öyleyse burada yer çekimi ivmesinin değişmesi batan hacmi etkilemeyecek. Peki güzel arkadaşım, şimdi gelelim P K yani K noktasındaki basıncın incelenmesine. Biraz önce ne dedik biz? Batan hacim değişmiyor. Dolayısıyla K noktasının bu sıvı içerisindeki derinliği olan H da değişmeyecek. Öyleyse K noktasındaki basıncımız H D G olarak bulunuyor biliyorsun. Ve burada D sıvının öz kütlesi ve yer çekimi, pardon D ifademiz sabit. Öyle değil mi? H da tabii ki sabit, ancak şuradaki G niceliği yer çekimi ivmesi artıyor. Öyleyse K noktasındaki basıncın da artacağını söyleyebiliriz. Bu durumda değerli arkadaşım sorumuzun doğru şıkkı Denizli oluyor.
Selamlar genç arkadaşım. Birbirine karışmayan su ve yağın bulunduğu kapta bulunan esnemeyen, bu önemli, basketbol topu şekilde gibi dengede olup ipteki gerilme kuvvetinin büyüklüğü sıfırdan farklıymış. Buna göre işlemlerden hangisinin sonucunda ipteki gerilme kuvvetinin artacağı bize soruluyor. Peki değerli arkadaşım, şimdi işlemlerimize geçmeden önce şunu ifade edelim. Bakın burada e, tabanda yer alan suyun tabii ki öz kütlesi yağın öz kütlesinden büyük ve bize ne soruluyordu? İpteki gerilme kuvvetinin artacağı soruluyordu. Peki öyleyse burada hemen basketbol topu için denge koşullarını yazalım. F K kaldırma kuvvetimiz var. Tabii basketbol topunun bir ağırlığı da var ve buradaki ip gerilmesine de T olarak isim verelim. Öyleyse şunu söyleyebiliriz buradaki denge koşulu için F K eşittir G artı T, yani ipteki gerilme kuvveti F K eksi G kadar olacaktır. Tabii biz basketbol topunun ağırlığına e, dokunmayacağız. Yani şıklarda öyle bir ifade geçmiyor. Ancak şunu söylemek lazım. İp gerilmesiyle kaldırma kuvveti görmüş olduğunuz gibi doğru orantılı. Kaldırma kuvvetini artırırsanız ancak ip gerilmesini artırabilirsiniz. Öyleyse ben bir şekilde kaldırma kuvvetini artırmanın yollarını aramam lazım. Peki kaba bir miktar su ilave edersek ne olur? Tabii yoğunluğu fazla olan su yine kabın dibinde yer alacaktır ve su yüksekliği kapta artacaktır. Su yüksekliği artınca yoğun olan sıvı e, su değil mi? Öyleyse batan hacim, sudaki batan hacim artacağına göre kaldırma kuvveti artacak. Su ilave ettiğimizde kaldırma kuvveti ne yapar? Artar. Kaldırma kuvveti artma, artar ve dolayısıyla buradaki ip gerilmemiz de artacaktır. Öyleyse bu ifademiz doğru. Hemen ikiye bakalım. Kaba bir miktar daha yağ ilave etme. Değerli arkadaşım, yağ ilave ettiğin zaman tabii ilave edilen yağ üst kısımda kalacağı için basketbol topunun su ve yağ arasındaki batma oranında bir değişim meydana getirmeyecek. Öyleyse bu ip gerilmesine tesir edemez. İpin tutulan ucunu bir miktar daha yukarı çekme. Şimdi e, ipi biz buradan bir miktar daha yukarı çektiğimiz zaman basketbol topunu biraz daha aşağı indirmiş oluyoruz. Yani yoğun olan sıvıya, yani suya daha fazla batırmış oluyoruz. Yine bunun sonucunda kaldırma kuvveti artacak ve dolayısıyla ip gerilmesi artacaktır. Hemen buna da bir tane artıyı yapıştırdık ve ne oluyor sorumuzun doğru cevabı bir ve üç oluyor.
Merhabalar, bu sorumuzda düşey kesiti şekilde olan taşırma kabındaki türdeş sıvıya içi dolu K ve L cisimleri ayrı ayrı bırakıldığında şekildeki gibi dengede kalıyorlarmış. Yani K yüzüyor, L ise batarak denge sağlanıyor. Peki bu durumda K ve L'nin taşırdıkları sıvıların dinamometredeki ağırlaşma miktarları birbirine eşitmiş ve bizden yargılarından hangilerinin doğru olduğu isteniyor. Hemen bakalım, öncelikle soruya şu temel ilkeyle başlayacağız. Kaldırma kuvveti her zaman yerini değiştirdiği, e, cismin yerini değiştirdiği sıvının ağırlığına eşittir. F K eşittir G Y D S diyorum. Y D S nedir diyeceksin? Yeri değişen sıvı. Kaldırma kuvveti her zaman, her koşulda, ister batsın ister yüzsün, her zaman yerini değiştirdiği sıvının ağırlığı kadardır. Peki buradan devam edelim. Ee, bizim bu sistemimiz özelinde başlangıçta taşma seviyesine kadar dolu olduğu için kap yeri değişen sıvı tabii ki taşıyor. Öyleyse kaldırma kuvveti taşan sıvının ağırlığı kadar. Peki öyleyse kardeşim ne diyordu bize? Taşan sıvılar dinamometrelerde eşit miktar ağırlaşma meydana getiriyor diyordu. Öyleyse taşan sıvı ağırlığı eşit olduğuna göre kaldırma kuvveti de tabii ne olacak? Eşit olacak. Peki güzel. Şimdi kaldırma kuvveti ifadesini açalım. Kaldırma kuvveti V batan çarpı D sıvı çarpı G değil mi? Ve bunlar aynı ortamda yer çekimi ivmesi eşit. Tabii sıvılar da aynı. Sıvıların öz kütleleri de eşit. Ve bize kaldırma kuvveti, bak dikkat et, eşit bulmuştuk. O da eşit. Dolayısıyla batan hacimler de birbirine eşit olacak. Peki öyleyse bakın dikkat edin şekle. K'nın bu batan hacmi L'nin tüm hacmine eşit. E bu ne demek oluyor? K'nın tüm hacmi L'nin hacminden büyük demek oluyor. K'nın hacmi L'den büyüktür ifadesi, hemen artıyı koyduk. Güzel. Şimdi yolumuza devam. Bakın diğer iki şıkta cisimlerin ağırlıkları arasındaki kıyaslama bizden isteniyor. Şimdi hemen bu ağırlık noktasına gelelim ve şunu söyleyelim. Bakın yüzen bir cisim görüyorum. Buna etki eden kaldırma kuvveti F K, L'ye etki eden kaldırma kuvveti F L. Ee, ve soruda bunlar bize ne verilmişti? Eşit verilmişti. Yani bunun değeri F ise bunun da değeri yine ne kadardır? F kadardır. Süper. Şimdi aşağı doğru da bunların ağırlıklarını gösterelim. G K ve G L diyelim. Tabi yüzen bir cisim söz konusu olduğu için kaldırma kuvvetiyle ağırlık birbirine eşit olacak K cismi özelinde. Öyleyse yazalım. G K eşittir F. Ancak L cisminin battığını görüyorum. Batan cisim için ağırlık kaldırma kuvvetinden yani F'ten nedir? Daha büyüktür. E buradan çıkan sonuç ne olacaktır? G L büyüktür G K olacaktır. L'nin ağırlığı K'nın ağırlığından daha büyük. Öyleyse bu sorumuzun doğru cevabı bir ve üçtür ve onu Ceyhan şıkkında görüyorum.
Merhabalar, bu sorumuzda düşey kesiti şekilde gibi olan kapta bulunan türdeş sıvının içindeki K L M cisimleri dengedeymiş. Ve e, K cisimlerini kabın tabanına bağlayan X ve Y iplerindeki gerilme kuvvetleri sıfırdan farklı demiş bana. L cismi suyun içinden alındığında X ipindeki gerilme kuvveti artıyor. M suyun içinden alındığında ise Y ipindeki gerilme kuvveti değişmiyormuş. Buralar önemli. Evet, L e, alındığında e, bakın X ipindeki gerilme kuvveti artıyorsa ben buradan şöyle bir e, sonuç çıkarabilirim. Demek ki L K'nın üzerine bir kuvvet uyguluyor. Net kuvvet uyguluyor. Peki net kuvvet uyguluyorsa L'nin K üzerine uyguladığı o net kuvvete F e, diyelim. Bir de aşağı doğru K cismini çeken neyimiz var bizim? T'miz var. Ve K cismini etki eden bir de F K kaldırma kuvvetimiz var. Peki değerli arkadaşım, işte buradan sonuca gidelim. Ee, yukarı çeken aşağı çekene kuvvetler dengesine göre eşit olacak. Aşağı çeken T artı F, yukarı doğru çeken neye eşit? F K'ya eşit. Ve bana ne dedi? Ben L'yi sistemden kaldırdım dedi. L'yi kaldırdığım zaman e, dolayısıyla sabit bir kaldırma kuvveti söz konusu. Dolayısıyla T'nin bu durumda ne yapmış olması gerekiyor? Artmış olması gerekiyor. İşte L'yi kaldırdığımız zaman T'yi artıyorsa artırdığımıza göre demek ki başlangıçta L K'nın üzerine şurada görmüş olduğumuz bir net kuvvet uyguluyor. Peki öyleyse e, net kuvvet uygulaması için L'nin ağırlığının kaldırma kuvvetinden büyük olması lazım. Evet, öyleyse buradaki sonuç L'nin öz kütlesi sıvının öz kütlesinden büyük. Peki gelelim M cismini değerlendirmeye. M cismini K cismi üzerinden aldığımızda Y ipinde herhangi bir değişim gözlenmiyor. O zaman M cismi şu mevcut durumda K'nın üstüne herhangi bir kuvvet uygulamıyor. Tabi yukarı da çıkmıyor. Yani M burada değerli arkadaşım ne yapmış? Askıda kalmış. Öyleyse askıda kalan cisim için öz kütle şartı neydi? Cismin öz kütlesi sıvının öz kütlesine eşit. Peki tüm bunlardan sonra şunu da söyleyebiliriz. K cismi için her iki durumda bakın dikkat edin, iplerde gerilme meydana geliyordu. Yani K cismi bir anlamda şu yukarı çıkmak istiyor. İpi kessen yukarı çıkacak ve yüzer duruma gelecek. Bu da bana ne anlatıyor? K'nın öz kütlesi sıvının öz kütlesinden küçük. Öyleyse tüm bu e, öğrendiklerimizden şuna ulaşıyoruz. E, L'nin öz kütlesi en büyük, sonra M, sonra K şeklinde buradaki öz kütlelerimiz sıralanacaktır. Öyleyse ben bu sıralamayı hangi şıkta görüyorum? Denizli şıkkında.
Evet, merhabalar, ben Alper Emrah Gümüş. Şimdi bu üç D sorumuz bize hacmi V K olan K cismine hacmi V L olan L esneklik direnci önemsiz çocuk balonu şekil birdeki gibi bağlanıyor diyor. K cismi içinde su bulunan dereceli kaba yavaşça bırakıldığında K cismi tabana oturarak şekil ikideki gibi denge sağlanıyormuş. Öyleyse değerli kardeşim, buna göre yargılarından hangileri doğrudur şeklinde bir soruyla karşılaştık. Şimdi birinci maddede K ve L suya bırakıldıklarında V K artı V L hacminde su yer değiştirir diyor. Şimdi benden önce e, hemen tabi e, yan tarafta görmüş olduğumuz Sazan kardeş ve söz meclisten tamamen dışarı bu noktada bana şöyle diyor. E hocam ne var burada? K ve L var. Suyun içine bıraktık. Bunların hacmi V K artı V L değil miydi? O zaman ne yapar? V K artı V L hacminde su yer değiştirir. E, öyleyse biz bunu hemen artı yaz. Yok, olmaz. Niye olmaz? Çünkü L cismine dikkat et. L cismi başlangıçta açık havada. İkinci durumda nerede? İkinci durumda suyun içerisinde. Dolayısıyla L'nin üzerindeki toplam basınç artıyor. L'nin üzerindeki toplam basıncı arttığı için hacim başlangıçtakinden daha küçük olacak. Hatta daha net anlaşılması açısından L'nin hacmini şurada bak daha küçük çizeyim. Başlangıçtakinden daha küçük bir hacme sahip olacak. O zaman V K artı V L hacminden daha az miktarda su yer değiştirir. Gelelim ikiye. Şekil birde K cisminin yere uyguladığı basınç, şekil ikide K cisminin kap tabanına uyguladığı basınçtan büyüktür. E, şimdi bunun değerlendirmesini şöyle yapacağız. K cisminin başlangıçta yatay düzleme uygulamış olduğu basınç kendi ağırlığından kaynaklanıyor. Peki ikinci durumda öyle mi? Bence hayır. Neden? Çünkü tamam okey kendi ağırlığı var ama bu K cismini etki eden hem bir kaldırma kuvvetimiz var hem de e, bu yukarı ip tarafından çekildiği için ip gerilmemiz var. Öyleyse ikinci durumdaki basınç ilk durumdakinden daha az olacak. E, öyleyse bu ifademiz doğru. Şekil ikide kaba su ilave edilirse ipteki gerilme kuvveti azalır. Değerli arkadaşım, bir miktar daha su ilave edersem ben eğer kaptaki su yüksekliği artacak ve bunun sonucunda L balonun üzerindeki basınç da artacak. Basınç arttığı için balon ilk duruma göre bir miktar daha küçülecek. Balon küçüldüğü için kaldırma kuvveti ne? V batan çarpı D sıvı çarpı G. Batan hacmi azalıyorsa kaldırma kuvveti de ilk duruma göre ne yapmış olacak? Azalmış olacaktır. E kaldırma kuvveti azalıyorsa yukarı çeken kaldırma kuvveti ip gerilmesi de ne yapar? Azalır. Öyleyse bu ifademiz de doğru. Bu sorumuzun doğru cevabı Denizli şıkkında olacak.
Düşey kesiti şekildeki gibi olan kapta bulunan T sıcaklığındaki suya bırakılan K cismi dengedeymiş. T eşittir sıfır anda vana açılarak sabit debi ile kaba T sıcaklığında su ilave ediliyormuş ve T anında kap tamamen doluyormuş. Evet değerli kardeşim, ne diyor bize? Sabit debiyle su akıtıyoruz diyor. T eşittir sıfır anda vana açıldı diyor ve T anında kap tamamen doldu diyor. Peki bizden ne istiyor bu soru? Ona bakalım. Buna göre sıfır iki T aralığında K cismini etkeden kaldırma kuvvetinin zamana bağlı değişim grafiği aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Peki hemen bakalım K cismine ne yapıyor? Suda yüzüyor. Yüzen cisimler için şu olayı biliyorum. Kaldırma kuvveti her zaman ağırlığa eşit. Ve burada dikkat ederseniz e, su vanayı açtık. Su ilave ettiğimiz zaman su seviyesi yükselmeye başlıyor. Ancak K cisminin ağırlığı sabit tabii ki. Dolayısıyla batan hacminde de bir değişiklik yaşanmayacak. Yani sıvının yükselmesiyle birlikte aynı hızla K da yukarı doğru çıkacak. Batan hacmi değişmeyeceği için K cismini etkeden kaldırma kuvveti değişmeyecek bu aşamada. Peki başlangıçta kaldırma kuvveti değişmeyeceğine göre buradan D şıkkı ne yaptı? Hakkın rahmetine kavuştu. Güle güle D diyoruz. Şimdi devam edelim. Sonra bir noktada bir anda artık K cismi kabın tabanın tavanına ne yapacak? Temas edecek. İşte bu temas anından itibaren ne olacak? Sıvı yükselmeye devam edecek ama K cismi yukarı doğru tabii ki tırmanamayacak. Öyleyse zamanla K'nın batan hacmi artar. Batan hacim arttığı için kaldırma kuvveti de ne yapacak? Artacak. Öyleyse değerli arkadaşım zamanla ne yapar? Sıvı a, yükselmesiyle birlikte kaldırma kuvveti de artış gösterecek ve sabit debiyle biz ilave ediyoruz. Sabit debiyle ilave ettiğimiz için kaldırma kuvveti doğrusal olarak artacaktır. Öyleyse şu parabolik artışları hemen üstünü çizdim. Şimdi geri kaldı C ve E şıkları. Acaba hangisi doğru? Şimdi bize ne demişti? Ee, T anında kap tamamen doluyor demişti. Kap tamamen dolduktan sonra artık sıvı yüksekliği ve K'nın batan hacminde bir değişim olamayacağına göre kaldırma kuvveti de T anından itibaren sabitlenecektir. Bu bize hangi şıkta verilmiş? Ceyhan'da verilmiş.